Ha. Şimdi diyor hani iyilik seviyordun diyor, hani iyilik yapıyordun diyor, bu ne diyor, şu ne?
Karar diye karar veriyor da.
Hı?
He, o ceza veren adam.
Vay ağzına kurban olduğum vay, ne ana doğurmuş bunu ya.
He.
Ne kadar hiç azıyıp kızmıyor ki, ne kadar sabırlı adam.
İyi yaman değil mi?
Peygamberimin sünnetini işliyor. Ya. Ey ya. Ya Zeki.
Yalan dünya işte.
Hı?
Yalan dünya, yalan.
Zeki de direkt alır lan.
Dünya yalan değil ki, biz yalanız.
İçeriye adam varsa koy. Değil mi Hayra?
Buyur.
Zeki de bahaneye gelse direkt atarlar içeriye, o hakim yanına varsa.
Yok yok, öyle hiç yattığım kalktığım yerde unutmuyorum. Hayran mı? Ey. Ya bizim baba yemin ediyor senin çubuğunu yakmamış. Ya oradan kim geçiyor? Salim abi mi geçiyor? <laughs> Kimi kandırıyor?
<laughs> Doğru. Bu böyle diye.
He, şuna bak.
Ya Zeki de aa de inanma ya.
Ama az kaldı. Bir yanına Allah Teala onu bir yanına göçürecek.
Osuruğu düğümleyecek.
Göçürecek. Ya.
Zeki özel araba geldi, sen mi gidiyorsun?
Ha.
Sen mi gidiyorsun?
Zeki az kaldı.
Göçürmeye az kaldı. Ey Allah Teala. İyilik yap kendine, kötülük yapmadan kendine. Kötülüğüyle iyiliği şöyle yanaştıracak. Kötülük mü çok, iyilik mi çok? İyilikten alıp belki kötülüğe koyacak, kötülükten alıp belki iyiliğe koyacak. Allah kurban olduğum Allah iyi tarafa yönler. Atatürk İsmet'e demiş ki git demiş, hadi demiş git. İsmet giderken demiş ki lan gitme gel gel demiş gel. İleride gene lazım olun demiş. İleride gene lazım olun gel.
Bak.
İleride lazım olun. Doğu cephesine savmuş İsmet İnönü'yü Atatürk. Yine ileride lazım olun dedi. İsmet İnönü yurdun bahtı karalmıştı, halkın yüzü saralmıştı, kara bahtı o etti. Yüzümüzü o etti, kılıcıyla tamam bir asker bakışından cihan titrer. Kalemiyle barış eder, zozan sokulda eser, o döşetti yolumuzu, o işletti kolumuzu. Düşüncesi yurtta ve millet, varlığıyla cumhuriyet, cumhuriyet her an yükselecek ama gene buna da şükür bu hükümet iyi. O Kılıçdaroğlu ne var ya,
O adamı osurdu o.
onlar bir şey yaramaz. Ben şunu çıkarırım, bunu yaparım, ona aldanma.
Ayak öyle hep hayra.
Ama çıkarsan kendine çıkarım be.
O attırıttı palavra onu.
Bu giderse başımızdan perişan olur. En baş lider Ecevit olmuş diyorlar.
Zeki kaçta Ecevit iyiymiş abi.
Çok bir liderdi, Ecevit yaşlı gidiyor.
Öldürdü Ecevit'e.
Sayın Ecevit dedi ki, bize az Sana 3 tane tank dedi. Barış'a giriyor, sulha giriyor diye diye 3 tane tank. Yavruların götüne hep kazık çaktı. Yunan işte şuraya geldiydi Haymana'da. Eğer 6 ayda sökerse bu cepheyi 6 saatte söküyor İzmir'e denize dökene kadar gücüm.
Geliyor lan.
Gücüm ya. Ya.
Hayran askerde jandarma mıydın, piyade mi?
Hı?
Askerde jandarma mıydın, piyade mi?
Ben komutanıydım, ders verirdim ben. Benim okumuşluğum, yazmışlığım yoktu ya.
Hı, Zeki. Sor.
Ben kursta, çavuş kursuna yazdı yüzbaşı beni. Ben çektim, nöbete almayan deyin, o nöbetçi olmuş, bir şeyim yoktu. Ağzından kurşuna vurdum, 5 ay hapis yattım. Nöbete almayan deyin, ondan sonra 10 lira para, İskender onun hemşerisiydi. 10 lira para verdim, kazaya döktürdüm. Emsalımla geldim.
Ya ben sayamıyorum tüvan şeysini mesela.
İyi.
Unuttum gittim.
Şu an kunyasında ne var? 7.9 milimetre çapında. 98 modeli Türk piyade tüfeği. 7.9 milimetre çapında. 88 modeli Türk piyade tüfeği. 7.9 milimetreinde 30 cebe model Bürünhaf makinesi. 7.9 milimetre çapında 30, 26 yapılı hoşkis makinesi. Bunların kunyasında ne var?
Vallahi ben unuttum ya.
He.
Sayamıyorum.
Saysan ne yapacaksın zaten de.
Askerde ata da biner miydin hayran mı?
İyi.
Ata biner miydin ata?
Askerde ata biner miydim?
Ata da binerdim, katır vardı, 18 tane katır. Tüyek, ağır makinede katırla gezdirir, yakıt yakıt. Onlar bana teslim eder. Yemini ben alırdım. Telizi telize yamardım. Levazimden yemi alakan ölçülü işitmezdik. İki telizi birbirine dikerdim. Haral gibi arpaya aldım mıydı? 150-160 kilo aldığında vurur giderdi. Levazım. Ne yapıyorsun dedi, ne yapayım da ben yiyeceğim. Gene yiyeceğim, hayvan yiyeceğim. Ya dört yolun Mersin'in dağlı Buluklu yaylasında 6 ay orada kalırdık. Orada çadırda. Çadırımın üstüne şipti de damladı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah canımızı almadı. Almadı almadı ya. Ey. Hey, bir gün bağa girdik. Başçavuş vardı Muharrem Canoğlu. Bana dedi, kömür götürecek dedi. Götüreceğiniz dedi, bunun kömürünü. Giderken dedi, o dedi, Çavuşlu köyünden yukarıda bağ var. Girin de talan edin, hırsızlığa talan edin. Yani girdik şöyle poşetlere neye doldurduk, moldurduk. Bir de katırlara bindik binemedik daha binmeden bir dangırdaklı deve çıktı ki, dangır dangur lan. Katırlar kulağını dikti, kimi büyük gel, gel. Düşen düşene üzüm de serpildi gitti, hiç ağzımıza da düşmedi.
Bir çatırdı çatırdı. Lan deve anasına uğradı, soğuyorum katını ne. Kolumda da biri takılı arkadan onu, o da beni çekiyor, o da beni düşürecek ya. Edeken edeken boşandırdım komutanımın kolunu. Hadi git dedim. Ah, dağın üstüne çıktık sabaha karşı. Subay görse bizi bitirir. Arkadan dolandık.
Kaç sene yaptın Hayri emmi askerlik?
İyi.
Kaç seneydi sizin zamanınız?
Koyun kulluğunu unuttum ben. 3 sene.
3 sene miydi?
He. 3 sene askerlik.
Buradan giderken trenle mi gidiyordunuz?
Yok. Arabayla ne? 4 yola gittim. Acemiliğim 4 yolda 6 aya kadar kaldım. 4 yoldan geri Taksim olduk. İskenderun'da 46. Alay var. Mersin'de 47. alay. Hep birbirine bağlı. Mersin'e, seçime Mersin'e düştük. Mersin'e gelince bir sefer ağır makineye düştük. Birden başladık Yiğit'ten.
Köyden tertiplerin kim vardı Hayri emmi?
Hı?
Köydeki tertiplerin kimidi?
Her birimiz bir yana gittik.
Kim vardı köyden tertiplerin?
Rahmetli İmam'ın İzzet vardı, İhsan Ağam vardı. Bunlar İhsan Ankara'ya gitti ya rahmetli. Bir ben o yana ben gittim. Müesser olarak müesser yazıydı. Ben şubelere gelecektik biz. Şubelerde kağıt mağıt taşıyacaktık. Benim okuştuğum yoktu ya. Lağvettiler, kaldırdılar. Siviller çalışacak diye bizi alaylara taksim ettiler. Hey ya.
O zaman da kış çok oluyor muydu böyle?
Olur diye ben kışı görmedim ki. Kış yok Adana'da. Dört yol zaten Adana toprağı. Mersin Adana toprağı.